Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Bakalım neler varmış. Arkadaşlar kit kasa kasa sıkıldım. O yüzden Dynamike geçtim.
You are gonna cry, aren't you?
Birazcık da bununla kasacağım. Aa, köpek balığı. Elmasım yok ki. Gel hadi bakalım. Guru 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 guru. Guru guru zan zan.
I've got a short fuse!
Ama internet, internet, internet. İnternet gözünü seveyim internet. Hayır, hayır. Ay. Neyse.
Who wants some T N T?
Hep kayıttayken böyle oluyor. Arkadaşlar uzun çekeceğim biraz, yarım saat kırk dakikayı bulur. Tamam.
I've got a short fuse!
Başlık maça. Mavi gezegen nerede? Arkadaşlar gol atamadım. Attım onu da bilmiyorum ha. Ama atmadım sanki ya. Mavi gezegen nerede?
Helal. Oha oha oha. Amına koyayım, amına koyayım. Yeminle imanla geliyor otel. Moda. Siyaka fili diyorlar, fili diyor. O da sen siyaka fili diyor. Ya ya kayıttayken niye böyle şey? Oha, dört dakika olmuş. Neyse. Kostüm değiştireceğim.
Who wants some T N T?
Bir açtım arkadaşlar. Ha, Johnny Max aldıydım bunun yerine.
I've got a short fuse.
Neyse. Arkadaşlar bu arada öyle düşük kupalı karakterim yok. İkisini de kostüm var maşallah. Johnny Max. Ay bak Max.
Rat attack!
Neyse devam edelim. Hadi bakalım inşallah maçlar hızlıca geçer ve kazanır.
Who wants some T N T?
Bura benimdir lan. Benim adım ölüm, soyadım bomba lan. Hiç gelme, hiç gelme, hiç gelme birader. Hiç gelme. Hayır, hayır, hayır. Oğlum adamlara bildiğin ba- ba- bayağı yük verdim ya.
Jet gitar yapacak bir şey yok artık ya.
Do I smell to be here? Really?
Arkadaşlar bu arada altınlarımı biriktiriyorum. İşte hiper şarj alacağım. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Çık işte yani, çıkmıyor. İnşallah bunu dokuz yüz altmış yaparım ya bugün.
Let's get physical. Physical.
Üf hoş. Üf. Ha, bana saldırıyor bir koç. Bundaydı. Ulan tek vuruşluk canım var geliyor. Bana artistlik taslayana bak. Aa, artistlik tas onun.
I go lick myself.
Ne yapayım ya? Olmuş. Tamam anladık, iyisin.
I will haunt you. Cat's out of the bag.
Ben gitmem bak. Oha dört tane vuruş canı var ya. Gel gel. Gel. Gel lan. Celladın olacağım da. Ben çok mutluyum. Şu an işte mutlu değilim.
Mark my claws. You'll remember this moment.
Yok mutluyum be. Ee, şimdi ne yapacağım? Küçük veletler. Veletler, veletler, sizi veletler.
Finally, some rest.
Yanlarınız. Süper özellik bas. Süper özellik bas. Bas. Senin kafanı sikeyim ya. Kafanı sikeyim. Bas dedik basmadım. Bas dedik basmadım. Sen nereye atalım? Evet.
Has it really come to this?
Oluyor. Ananı sikeyim ya. Neyse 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 neyse. Çok iyi oldu. Hop bom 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 bom. Yes sir. Başımda deli uçaklar. Hop bok geldi. Hadi bakalım. Hadi başlayalım. Birçok model oda servisi yoga geliyor. Kızım atmazel, çantası Chanel, çıkarıyor beni yaga dinle. Pulyon otel,
Cat's out of the bag.
birçok model oda servisi yaga geliyor.
Ya Japan Ball da senin işinde ama yani. Oynamayacaksan gelmeyeceğim be. O da servis yok. Kapıyı diyor. Bunlar işte görevdim ne oldu? Amına sokacağım şimdi seninle. Küfür ediyorum ha. Forever. Ne yardım oldu lan?
You are star.
Hayır sakın.
Live, love, laugh, and lick.
Ya. Lan. Ananı sikeyim ya.
You are Stardust.
Işıklandı.
Live, love, laugh, and lick.
Ananı sikeyim ananı. Can dol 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 dol. Şunların bir yanına uçayım ben. O da servis yok. Kapıyı oldu.
Start running out of lives.
Hadi lan koy bir tane ha. Şimdi keyfim yerime gel. Arkadaşlar bu arada saat şu an on kırk. on kırkta sizin için video çekiyorum ha. Yani akıllı olun. Yes sir, ben öldürdüm onu. O da servis. Ya yürüyün, bomba alacağım onları. Bombardımana sokacağım be. Öf. Ben kime kime gelmiş? Ay Mortis'miş. Yes birinci. Arkadaşlar Brawl Pass şeyi varmış, onu unuttum. Efsane Mister hediyesi açayım. İnşallah karakter gelir. Allah'ım inşallah Mandy gelir. Kostüm mü geldi? Aa destans rock ne alaka? Ne? yirmi beş kostüm mü var benim destanslardan? Hemen bakmam lazım. Oha gerçekten de olmuş. Arkadaşlar bir maç daha atıp videoyu kapatacağım. O kadar da uzun atmak istemiyorum bu, bugün ya. Saat geç oldu zaten. O yüzden çok da şey yapmayayım. Burada servis kafayı yok. Ben, ben oradakilere diktim gözü ya.
Ya da ilk giden kazanır vallahi, benim işim umurumda değil.
Try to get over it.
Edgar'lar daha şanslı. Çünkü ben, ben geldim. Oh oh doğuyorum. Gel lan. Hani dalıyordun lan? Gelin oğlum buraya. Hepinizi teker teker toplayacağım. Hepinizi. Aa! O da servisi yok. Fiilili yolla. Fiilili yolla.
Something smells fishy. Oh, did I smell too?
Ya. O bizim çark efsane var. Bileyim ben ortadakilere bu yüzden gittim zaten böyle. O da sor onun satayım. Geberdin. Geberdin, şimdi ne değişti? Yani geberdin. Ama keşke de almasaymışım. Leon yanımdaymış benim ya. Ben Leon'u göremedim. Leon'u görsem zaten de almadım. Ve bunlar bizi sıkıntı yaratır. Seni gördüm birader. Siz seni görmeliyim sandım. Ya bak bu çok pis kaşınıyor. Ben bunları alacağım şimdi. Dur dur. Ben bir doğayım. Ben bir doğayım. Ah be, bizimki öldürdü. Ha şuna da alacağım. Şuna da alacağım. Şuna da alacağım. Aa. Kimse beni tutamaz.
Try to get over it. Mark my claws. You'll regret this
Ee, alacağım ya. Vallahi alacağım bizi alacağım ya. Öf, sıkıldım, hiç bok yapamıyorum şimdi, ölüp ölüp duruyorum. Canım sıkıldı ya. Oha, iki dakika oldu. Maça girdi. Benim için bir benim için bir zaman bu zaman. Ya ben de o adam bayağı eski oyuncu galiba ya. O servisi yapabiliyor. Son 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 son.
Feline
Evet arkadaşlar. Ve YouTube videomuz bitti.